Şu anda yukarıda bir torba yasa görüşülüyor Plan Bütçe Komisyonu'nda, biliyorsunuz. Ve asgari ücret dört bin iki yüz elli T L yapıldı. Bunu bir müjde gibi sundular. Ama ben açıkça söyleyeyim, şu anda gelen zam dalgasıyla asgari ücrete verile-, verilecek zam daha cebe girmeden gitti. Asgari ücret dört bin iki yüz elli lira yapıldı. İşçi Ocak ayı sonunda bu maaşı alacak ama daha z-, zam cebe girmeden gelen zamlarla zaten gitti. O yüzden biz diyoruz ki asgari ücret dört bin iki yüz elli T L olmamalı. Asgari ücret vergiden muaf net altı bin T L olmalı. Gerçi bu zam dalgasına o da dayanmaz ama en azından işçiyi birkaç ay daha idare eder. Değerli arkadaşlar, asgari ücret vergi olsun diye yıllardır söylüyoruz. Nihayet Sayın Erdoğan da asgari ücret vergi dışı olacak dedi. Güzel, destekliyoruz. Bunun üzerine de işçi, işveren ve hükümet ortak bir mutabakatla dediler ki, bakın mutabakat burada. Ne dediler? Tüm işçilerin ücret gelirlerinin asgari ücrete kadar olan kısmından gelir ve damga vergileri kaldırıldı dedi. Sayın Vedat Bilgin söyledi bunu. Şimdi Sayın Vedat Bilgin kim? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı. Ortada üçlü bir mutabakat var. Bütün ücretlerden asgari ücret bölümü vergi dışı bırakıldı dedi Sayın Vedat Bilgin. Üçlü mutabakatla. Sonra ne oldu Sayın Erdoğan? Neden yalnızca asgari ücretlerin vergisini vergi dışı bıraktığında asgari ücretten bir lira fazla aldığında yurttaşımız tüm gelirini vergiye tabi tutuyorsun? Böyle bir öneriyi Plan Bütçe Komisyonu'na getiriyorsun. Bir yurttaş dört bin iki yüz elli üç T L aldığında vergi yok. Ama dört bin iki yüz elli dört T L alırsa tüm gelirini vergi içine bırakıyorsun. Bu mudur adalet ya? Bir asgari ücretli bir saat mesaiye kalsa, öyle değil mi? on lira on beş lira mesai alacak. E ne olacak o zaman? Yalnızca on lira on beş liradan değil, tüm gelirini den vergi alıyorsun. Bu mudur adalet değerli arkadaşlar? Bu adalet olamaz. Böyle bir adalet olamaz. Anayasamız da bunu öngörmüyor. O açıdan yapılması gereken tüm gelirlerin arkadaşlar, bir yurttaş sekiz bin lirada on bin lirada maaş alsa tüm gelirlerin asgari ücret kadar olan bölümü vergi dışı bırakılmalıdır. Tıpkı işçi, işveren ve hükümet arasındaki üçlü mutabakatta yazdığı gibi.